Kıymetli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu panelin, toplantının yapılmasında emeği geçen herkesi hem kutluyor hem de saygıyla anıyorum. Ben Deniz Tacettin Yinanç, rahmetli Mükrimin Halil Yinanç'ın hem yeğeni hem de evladı manevisiyim. Niye evladı manevisiyim? Rahmetli o kadar çok ilme kendini vermiş ki evlenmeyi dahi kafasından geçirmemiş. Hayatı bir tarafa bırakmış, ilimle uğraşmayı bir tarafa. Ee, Kadı Halil Kamil Efendi'nin oğlu, büyük dedemiz. Doğumundu, doğumunda Kadı Halil Kamil'e diyorlar ki eşiniz sancılandı, doğum söz konusu. Bunun üzerine Kur'an açıyor, Yasin suresini okumaya başlıyor. yirmi yedinci ayete geldiğinde bu odaya giriyorlar. Diyorlar ki bir oğlunuz oldu. <clears throat> Bima gafareli Rabbi ve cealna minel mükrimin. Tam bunu okuduğu sırada bu müjde veriliyor. Diyor ki ismi Mükrimin olsun. İkram edilenlerden. Ee, Kadı Halil Kamil biliyorsunuz daha sonra Hacın, yani şimdiki Saimbeyli kazasında kadılık yaparken vefat ediyor. Nasıl vefat ediyor? Ermenilerin katliamıyla. Bu konuda ben bir belge temin ettim. O belgeyi müsaade ederseniz okumak istiyorum. Adana Saimbeyli Adliyesi çalışanlarının tamamı on dört Haziran bin dokuz yüz yirmide Ermeni çetelerince şehit edilmiştir. Şehit edilenler: bir. En başta Kadı Halil Kamil Efendi, Mükrimin Halil Yinanç'ın babası. Ceza hakimi Osman Vehbi Efendi. Sorgu hakimi Savcı Hamdi Bey. Başkatip Nazır Efendi. Nazır Efendi Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın amcası. Zabıt Katibi Mehmet Efendi, Başkatip Hacı Mustafa Efendi ve bunlardan başka adliye personelinin tamamı, eşleri ve çocukları söylediğim gibi on dört Haziran bin dokuz yüz yirmide, bundan yirmi üç yıl önce maalesef şehit ediliyor. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Böylece onları da anmış oluyorum.
Ben rahmetli bizi, abimle beni evlat edindiğinde ben bin dokuz yüz elli üçte daha altı yaşındaydım. Abim ortaokulda öğrenciydi. Zaman geçti. Cenab-ı Allah ona tarihçiliği, bana da mülkiyelliği nasip etti. Çünkü Mükrimin Halil önce İstanbul Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden, Darülfünun Edebiyat o zamanki ismiyle oradan mezun. Daha sonra da bin dokuz yüz on dokuzda Mülkiye'ye efendim kaydoluyor. yirmi birde de oradan mezun oluyor. Benden sonra kıymetli hocalarımız, özellikle İlyas Beyefendi tarihçi konusunda sizlere detaylı bilgi sunacak. Ben o yönü itibariyle değil de Mülkiyeli Mükrimin Halil Yinanç'tan birazcık bahsetmek istiyorum. Neden? Çünkü bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi bir arasında İstanbul'da o zaman Mülkiye Mektebi, daha sonra otuz altıda Ankara'ya taşınmış. Okudukları binanın penceresinden baktıklarında Boğaz'da İngiliz zırhlarını görüyorlar. İstanbul işgal altında, ülke işgal altında. Sınıf otuz sekiz kişi toplanıyorlar. Hamdi, Hamdullah Suphi Tanrıöver'e gidiyorlar, Türk Ocağı Başkanı. Diyorlar ki bizi askere alın. Hamdullah Suphi nemli gözlerle bunları diyor ki vatanı koruyacak askerlerimiz, iyi eli silah tutabilecek insanlar var. Sizin göreviniz mevcut okulunuzu okumak şeklinde bunları gönderiyor. <clears throat> Daha sonra bin dokuz yüz yirmi birde fakülteyi bitirdikten sonra e, Hilmi Ziya Ülken başta olmak üzere en yakın arkadaşı, birlikte birkaç arkadaşıyla birlikte Anadoluculuk akımını başlatıyorlar. Mükrimin Halil Yinanç Anadoluculuk akımının e, ilk telaffuz edenlerden. Anadolucudur. Şöyle ki e, benden önce konuşan arkadaşlar Mükrimin Halil Yinanç'ı anmak lazım derken sadece ilmi kişiliğinden değil, ben ona ilaveten şunu söylemek istiyorum. Yüksek tarih şuuruna sahip. Bu yüzden Anadolu'nun muhtelif illerinde devamlı konferanslar vermiş. Ülkenin gençlerinin, ülkenin insanlarının tarih şuurunun e, oluşmasında, yüceltilmesinde, adeta şahlanmasında çok ciddi bir rol oynamış. Dolayısıyla bu yönü itibariyle gerçekten Mükrimin Halil Yinanç'ı almak lazım. Çünkü bir milleti millet yapan unsurların başında en önemli şey bu tarih şuuruna sahip olmak. Sağ olsun hocalarımız bu konuda çok önemli görevler üstleniyorlar. <clears throat> Bu nedenledir ki rahmetli bu çerçevede anlamız fevkalade uygun olur.
Ben konuşmacı diğer e, panelistlere e, onların zamanına tecavüz etmemek için aslında bu Mülkiyeli Mükrimin Halil Yinanç'ı anlatacağım çok şey var ama ben Sayın Göçer'e bu hazırladığım efendim metni vereyim, gazetesinde bassın, böylece okunsun. Ben de lafı fazla uzatmadan hepinizden müsaade isteyeyim. Benden sonraki konuşmacıların vaktine de tecavüz etmemiş olayım. Saygılar sunuyorum.